Adana'nın sorunlarını yerinde tespit edip size aktarmaya devam ediyoruz. Bugün Turhan Cemal Beriker Bulvarı üzerindeki Celal Bayar Köprüsü'ndeyiz.
Biz Adana Amerika Pazarı esnafı olarak e, köprünün altında duran uyuşturucu, hapçı, ondan sonra e, bay bayan genç çocuklarımız geliyor burada uyuşturucu çekiyorlar. Belediye başvuru yaptık, emniyete başvuru yaptık, baş çalmadığımız kapı kalmadı. Valiliğinden tut, bütün Adana birimlerinin komple başvuru yaptık. Belgeyle, he, imza ile ne istedi verdik, yine kimse ilgilenmedi. Sadece karakol biraz ilgilendi. Hala burada bitiyor, bitmiyorlar. Biz burada esnaf olarak canımız tehlikede. Gelen müşterilerimize saldırıyorlar bıçakla, e, keskin aletlerle saldırıyorlar. Biz burada huzursuz oluyoruz. Emniyetin ve valinin bu işe el atmasını istiyoruz. Ve bitişimizde okul var. Okulu bitişi olduğu halde e, okul müdürü de ilgilenmiyor. Ona da e, başvuru yaptık. Onda da rica ettik. Hiç kimse ilgilenmiyor. Sadece mecburiyete sizi çağırdık. Bize yardımcı olmanızı sizden bekliyoruz.